Bültenimizi maalesef Irak'ın kuzeyinden, Pençe Kilit bölgesinden gelen acı haberle açıyoruz. Teröristlere ait bir mağarada yapılan arama tarama faaliyetleri sırasında on dokuz asker metan gazına maruz kaldı. Hastaneye kaldırılan askerlerden beşi ne yazık ki yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit düştü.
Pençekilit bölgesinden acı haber geldi. Bir mağarada yapılan arama tarama faaliyeti sırasında on dokuz asker metan gazına maruz kaldı. Maalesef beş Mehmetçik şehit düştü. Açıklamayı Milli Savunma Bakanlığı yaptı. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi ikide teröristlerle girilen çatışmada piyade üsteğmen Nuri Melih Bozkurt şehit düşmüştü. Şehidin naaşına o tarihte yoğun ateş nedeniyle ulaşılamamıştı. Bugün devam eden arama faaliyetleri kapsamında önceden hastane maksadıyla kullanıldığı tespit edilen sekiz yüz elli iki rakımlı tepedeki bir mağarada yapılan arama tarama faaliyeti sırasında on dokuz asker metan gazına maruz kaldı. Askerler ivedilikle hastaneye sevk edilse de yapılan tüm müdahalelere rağmen beş kahraman Mehmetçik şehit düştü. Bölgede kurtarma faaliyetlerinin tam teçhizatlı AFAD ve T S K ekiplerinin çalışmalarıyla devam ettiği belirtildi. Ayrıca ilk tespitlerde olayın mağara içinde doğal yollarla oluşan metan gazı nedeniyle meydana geldiği ifade edildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu elim olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve asil milletimize başsağlığı ve sabır, etkilenen personelimize acil şifalar dileriz ifadelerine yer verildi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuzey Irak'tan gelen acı haberin ardından başsağlığı mesajı yayınladı. Metan gazından etkilenerek hastanede tedavi altına alınan kahraman askerlerimizden şehitlerimiz olduğu haberini büyük bir üzüntüyle aldım. Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet diliyor, ailelerine, yakınlarına ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize başsağlığı dileklerimi iletiyorum dedi.